Yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Galatasaray, transfer çalışmalarına hız kazandırdı. Sarı Kırmızılılar, Fernando Muslera'nın ayrılığı sonrası kaleci takviyesi yapmayı planlıyor. İşte Cimbom'un kaleci adayları, Habertürk, giriş, on Temmuz iki bin yirmi beş on iki on altı güncelleme, on sıfır yedi, iki bin yirmi beş ila on iki on altı, abone ol, birinci Galatasaray yönetimi, Osimhen'in durumunun netleşmesinin ardından kaleci transferine odaklanacak. İkinci Teknik Direktör Okan Buruk, on dokuz Temmuz'da başlayacak Avusturya kampına kadar kaleci takviyesinin yapılmasını istiyor. Sarı Kırmızılıların listesinde önemli file bekçileri yer alıyor. Osimhen için İtalya'da bulunan transfer komitesi, birkaç isimle de temasta bulunacak. Üçüncü T R T Spor'un haberine göre, Inter'den Yann Sommer'in Galatasaray'a gelmeyi kabul ettiği öğrenildi. Tecrübeli eldivenin Sarı Kırmızılılardan yıllık sekiz milyon euro garanti ücret ve iki yıllık kontrat istediği belirtildi. Reklam, dördüncü Galatasaray'ın şartlarını sorduğu Mike Svilar, Roma ile, Mike Maignan ise Milan ile sözleşme uzatma konusunda uzlaştı. beşinci Sarı Kırmızılı yöneticilerin İtalya'daki görüşmelerin ardından İngiltere'ye geçmesi bekleniyor. Londra'da gerçekleşecek temaslarda Chelsea'den Petrovic listenin üst sıralarında olacak. İngiliz devinin Sırp kaleci için yirmi beş milyon euroya varan beklentisi bu transferi zora sokuyor. yirmi beş yaşındaki file bekçisi, Sunderland ve Bournemouth'un da gündeminde. altıncı Galatasaray'ın bir diğer hedefi ise Burnley'nin genç kalecisi James Trafford. İngiliz basınında yer alan haberlere göre, Premier Lig'e yükselen Burnley, yirmi iki yaşındaki kaleciyi satmayı düşünmüyor. Reklam, yedinci İngiltere'deki diğer adaylar ise Ramsdale ve Alisson. Ramsdale'in transfere sıcak baktığı bilinse de Alisson'un önceliği yeni sezonda Liverpool'da kalmak. Brezilyalı kaleciye Suudi Arabistan'dan da teklifler var. sekizinci Sarı Kırmızılıların ilgilendiği bir başka isimse Marc-Andre ter Stegen. Yazı boyutu, küçük normal orta büyük ekstra büyük, ana sayfa yazı boyutu paylaş kaydet görüntüle. Günün önemli manşetleri, reklam advertisement üç N D Parti.